İyi günler kalite dostları. Bir önceki bilgilendirmemizde şöyle bir hatırlarsak kalite nedir? Kalite kavramları, kalite 2008, 9001 2008 ila 9001 2015 arasındaki özellikle yüksek seviyeli yapıdan ne anlamamız gerektiği ile ilgili bilgilendirmeler yapmaya çalışmış idik. Bugün ise kalite prensipleri, kalite prensiplerinin maddelerine girmeyeceğiz. Kalite prensipleri 2008'de ve 2015 arasında ne gibi farklılıklar olduğu konusunda küçük bir değerlendirmeyle başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, kalite yönetim sistemi 9001 2015'in temel bilgilendirmelerinin ikinci bölümünde kalite yönetim sistemi prensipleriyle kalite yönetim sistemi şartları dediğimiz, maddeleri dediğimiz arasında genel anlamda şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Prensiplerle standardın maddeleri, şartları personel tarafından veya bu işe yeni başlayanlar tarafından karıştırılabiliyor. Prensipleri dediğimizde bir kurumun vizyonu, misyonuyla ilgili kalite yönetim sisteminin içinde bulunması gereken gerekleri anlatan genel yapılar olduğunu düşünmemizde fayda var. Şartları ise direkt birebir maddeleri ve yerine getirilmesi gereken şartlar kelimesinde de olduğu gibi standardın maddelerinin ifa edilmesi anlamamız gerekiyor. Kalite yönetim sistemi prensibinin 9001-2008'deki şartlarına şöyle bir baktığımızda 8 tane maddeden oluşuyor bunlar. Firmamız, işletmemiz, kurumumuz, kuruluşumuz, müşteri odaklılık 1, 2, liderlik, 3, çalışanların katılımı, 4, süreç yaklaşımı, 5, yönetimde sistem yaklaşımı, 6, sürekli iyileştirme, 7, verilere dayalı karar verme yaklaşımı, 8 ise tedarikçilerle karşılıklı faydaya dayanan ilişkiler maddelerinden oluşmaktadır 2008. 2008 ile 2015'e evrildiği zaman bu arada da şeye bakalım, şartları. Şartlar da 10 maddeden oluşuyor. Daha önceki bir önceki bilgilendirmemizde de anlatmaya çalıştığımız gibi 10 maddenin ilk 4 maddesi, ilk 3 maddesi kapsam, atıf yapılan standartlar, terim ve tariflerden oluşmakla birlikte bunlar çok sık kullanılmamaktadır. Aktif olarak kullanılanlar 4 ile 10 arasındadır. 4'e baktığımızda Kuruluşun içeriği, 5. Liderlik, 6. Planlama, 7. Destek, 8. Operasyon, 9. Performans değerlendirme, 10. İyileştirme. Karıştırılan noktalara geldiğimiz zaman 5. maddede görülen liderlik burada da var. İyileştirme, bir geriye dönüyorum hemen. Burada prensiplerde liderlik ikinci, iyileştirme altıncı. Bunlar bir arada bulunduğu zaman veya çeşitli söylemler arasında karıştırılabiliyor diye standardın maddesinin 10 tane olduğunu ve gerek ve mecbur şartlar olduğunu, bunların yerine getirilmemesi takdirinde eğer ki bir belgelendirme yönüne gidilecek ise majör uygunsuzluklara tekabül edeceğini bilmemizde fayda var. Prensipler ise bunları bu keyfiyat üzerinden ama olmazsa olmaz bunları yapmak zorunda olduğumuzu düşünmemiz gerekiyor. 9001 2008 ile 9001 2015 arasındaki farklara şöyle bir bakalım. 2008'de müşteri odaklılık yine 2015'te de müşteri odaklılık olarak kalmış. Liderlik liderlik olarak kalmış. Çalışanların katılımına baktığımız zaman çalışanların bağlılığına dönüşmüş. Katılımda biraz zorlayıcılık sanki var gibi veya dikte var gibi öyle düşünülebilir. Bağlılıkta ise kişinin öz benliğinden kendisinden vererek aidiyet duygusunu besleyerek bağlanması olarak düşünebiliriz. Proses yaklaşımı, yönetimde sistem yaklaşımı birleştirilmiş 2008'deki birleştirilmiş 2015'e proses yaklaşımı başlığı altında tek bir prensip maddesi olarak geçmiş durumdadır. Sürekli iyileştirmeye geçtiğimizde bu terim iyileştirme kelimesine evrilmiş durumda. İyileştirmenin içerisinde zaten süreklilik öyle veya böyle var. Verilere dayalı karar verme yaklaşımı dediğimizde bu da 2015'te delile dayalı karar vermeye dönüşmüş durumdadır. Objektif verilerden yola çıkarak. Tedarikçilerle karşılıklı faydaya dayanan ilişkiler ise ilişki yönetimine, bu ilişki yönetimi tüm paydaşları da kapsamaktadır. Tedarikçiler ilişki içerisinde düşünülmektedir. Bu kapsamda 2015'teki son durumu şöyle bir görecek olursak 8 madde 7 maddeye düşmek suretiyle müşteri odaklı kuruluş, liderlik, çalışanların bağlılığı, süreç yaklaşımı, iyileştirme, delile dayalı karar verme, ilişki yönetimi adı altında bir bütünlük çerçevesinde kalite yönetim prensiplerini eğer ki bir kurum, kuruluş veya bir müessese Kalite yönetim sistemi uygulamaya çalışmak istiyor ise bu kapsamda prensiplerini bu 7 madde içerisinde değerlendirerek kalite yönetim sistemi şartlarının 10 maddesinden aktif olan 4-10 arasındaki maddeleri yerine getirmek zorunda olduğunu bilmelidir deyip bu bilgilendirmemizde bugünlük bitirmek istiyorum. İyi çalışmalar, iyi günler, esen kalın.